Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Car Parking oynuyoruz. Taksicilik yapacağız, öyle bir şeyler yapacağız ya. Şimdi Tofaş'la ilk bölüme başladık. Birazcık değişik oldu ama başlangıç. El frenimizi çekiyoruz. Ya işte ay. Abi daha ehliyeti. Haydi basın. Oyun kasıyor. Biliyorsunuz bu aralar Car Parking böyle. Abi haydi yürüyün ya. Ne oluyor? Heh, buna arabadan iniyor. Abi kırmızı ışıkta ceza yeme var mı oyunda? Hele gidelim. Ben şimdi giden bir araba yıkatayım. Oradan taksiciliğe başlayacağız arkadaşlar. Araba yıkatan yer burada yokmuş. Ya zaten grafikler tam şey. Ay. Taksim ondan şimdi geçeceğim. Haydi yürü be. Heh. Şimdi geçelim. Şurada bir taksi moduna. Taksi. Hı. Taksi modu. Nere diyor? Şey. Başlangıç. Ben geldim. Gel bin. Nereye gidiyoruz abi? Birinci viteste araba. Aman, grafikler çok kötü. Ya grafikler çok berbat. Şunu gel. Araba otomatik. Yoksa bu araba gitme. Ha, bir de bu eksikti. Dur abi. Oo, çok az zaman. Abi acelem mi var ya?
Akasya durağı taksisi geliyor. Hmm, hmm. Ya. Uf, bu ne biçim? Ben bir daha Car Parking oy, birinci bölümden oynamayacağım diyorum. Ben bu grafik benim eski hesap olsaydı ne güzel olurdu ya. Bu hesaba ama girilmiyor, bir şey olmuş. Ha, haydi süre bitti, ne olacak? Ha, eksiye basıyorum. Oğlum sen nereye gidiyorsun ya? Eksi yirmi beş saniye.
Ama boş verin.
Direksiyon eskiden kendini toparlıyordu. Şimdi toparlamıyor. Eksi kırk saniye. Adam bize acaba kaç lira verir?
Serdar.
Ha.
Mavi araba yaptım, yok oldu.
Ne getirdin? İn.
Uzağa gitti.
Para. Bin lira mı? Adam hem de profesyonel gibi sürüyordu ya. Bu arada şimdi arabayla da hediye alıyor. Ne diyor? Yok. Fazla olsun para. Ne diyor? Şu çıkma mu? Hele bu bölüm bu kadar olsun. Yani bundan sonra C P M oynayacağız. Ama bunun gibi değil. Haberiniz olsun. Tofaş. Yeni bir burada bitirmek istiyorum. Hı. Hadi arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.